Anlıyorum. Yani boşandığınızı çocuğunuzla paylaşmaya çekindiniz.
Hayır, Selami'nin fikriydi. Söylemeyelim dedi. Ben zaten Libya'ya gidiyorum dedi. Ben de kabul ettim.
Tekrar birleşirsiniz diye düşünmüş olacak.
Herhalde.
Evet. Gönül Hanım, eğer boşanma olayı tamamen gerçekleşmişse bunu çocuğa anlatmak gerekir. Ve anlatırken de şu noktalara kesin kes dikkat etmek gerekir. Yani onu çok sevdiğinizi, birbirinize saygı duyduğunuzu ama ayrı ayrı daha mutlu olacağınızı söylemeniz gerekir.
Anlıyorum.
Evet. Yani boşanmanızın onun suçu olmadığını, yani sizin bazı konularda anlaşamadığınızı ve çözüme ulaşamadığınızı söylemeniz gerekiyor. Çocuğunuza ilgiyi asla azaltmamalısınız ve birbiriniz hakkında kötü söz asla kullanmamalısınız.
Ay yok, böyle bir şey söz konusu değil zaten.
Ha, çok güzel. Yani çocuğa bundan sonra neler olacağını anlatmak gerek. İkimiz de seni çok seviyoruz, çok iyi bakacağız, ikimiz de beraber olacaksın. Buna onu inandırmak gerek.
Anlıyorum.
Asla ayrılık kelimesini kullanmayın. Bu çocukta umutsuzluk yaratır. Yani bir daha asla bir araya gelemeyeceğiniz sonucuna varır ki bu çocukta güvensizlik yaratır. Çocuğunuzun eskiden olduğu gibi güvende olduğunu hissetmesi gerek.
Peki.
Güzel. Yani çocuğa anlaşamayanların siz olduğunu anlatmalısınız. Ne bileyim, seninle ben anlaşıyorum. Baban da seninle anlaşıyor. Biz babanla anlaşamıyoruz gibi. Yani üf, ne kadar geç söylerseniz zararı o kadar büyük olur ki düzeltilmesi de güç olur. Bir de bunu, bu çok önemli, bunu unutmayın. Hayatınızdaki kişiyi çocukla paylaşmak için acele davranmayın. Yani üf, önce boşanmayı kabullenmesi, içselleştirmesi gerekiyor. Bunu ona söyleyeceğiniz zaman çocukla beraber gelin. Önce olaya onu hazırlayalım. Böylesi daha, daha iyi olur diye düşünüyorum.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.